Hocam, sevgili edinmek günah mı, haram mı? Cevap verir misin? Şüphesiz ki bir kadın bir erkekle, bir erkek bir kadınla sevgili olur, flört eder ve bununla beraber onlar arasında fiziksel bir temas, bugün maalesef insanların zina yaptığı gibi, haram işledikleri gibi, konuştukları gibi, dokundukları gibi ya da sürekli telefonda tamamıyla ahlaki olmayan şekilde konuşanlar şüphesiz haram işlemekle beraber aynı zamanda deyyus konumundadırlar. Yani bir kimse kendi kızının başka biriyle sevgili olmasından razı mı? Annenin başkasından sevgili olmasından razı olur musun? Teyzenin, halanın ya da bacının başkasına sevgili olmasını, gayrimeşru şekilde sevgili olmasından razı olur musun? Asla olamazsın. İşte sevgili zinaya giden, götüren bir zulümdür ve asla ama asla caiz değildir, haramdır. Ve bu açıdan tamamıyla Kur'an'daki muhkem naslar sevgili edinmenin gayrimeşru bir ilişkiye sebep olmakla beraber Allah'ın onayladığı bir ilişki olmadığını vurgulamışlardır. Allah Kerim kitabında وَلَا تَقْرَبُوا اِلَى zina innehu kana fahişte ve sa'a sebile. Sakın zinaya yaklaşmayın. Dikkat et, zina değil, zinaya yaklaşmayın. Yani sevgiliye yaklaşmayın. İnnehu sa'a sebile, o çok kötü, hem bir fuhşattır hem de kötü bir yoldur. Öyle ki sevgili edinip zinanın gerçekleşmesi sonucunda her türlü ahlaksızlık, edepsizlik söz konusudur. Bu açıdan sevgili edinmek kadın erkek arasında cahiliye toplumlarına ait, müşrik toplumlarına ait bir ahlaktır. Müslüman toplumunda böyle bir ahlaksızlığı göremezsiniz.